Sizlerle arkadaşımın hesabındayız. Bugün arkadaşımın hesabını oynayacağız arkadaşlar. Ee, şarj şarj azıcık azaldı arkadaşlar. Yanımda abim var.
Merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Sağ.
Evet arkadaşlar. Deli abim yanında yine. Şu an salak salak hareketler yapıyor. Arkadaşlar bugün ee, arkadaşımın hesabını oynuyoruz. Arkadaşlar bu bu kulübe gelin arkadaşlar. TikTokerler. Ee, arkadaşlar gelmeniz lazım. Kendi hesabımda şu an arkadaşım kasıyor. Ee, bu, buna gelin arkadaşlar. Ee, güzel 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 ee, sizi hoş geldiniz. Mesela üye, kıdemli üye yapabilirim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk on gelene e, kıdemli üye yapıyorum arkadaşlar. Gelin arkadaşlar. E, Türkiye sıralamasına girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar hemen bir el atalım. Sonra bir tane boss savaşı atarız arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bugün bugün pazartesi ama siz bu videoyu salı günü izleyeceksiniz. Başladı. Cin, Cinili, Cini'yi severim arkadaşlar. Al bakalım. En iyisi pusalım arkadaşlar. Çünkü burada hiç yük olmadığı için e, direkt ölme ihtimalim var. Ah be, aksesuarımı kullanıyordum arkadaşlar. İlk maçtan ikinci olduk. Çok iyi. Cini. Evet arkadaşlar. Hemen hemen kutu, hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Çıksaydı arkadaşıma hemen söyleyecektim, arayacaktım. Arkadaşlar burada bir sürü arkadaşları var. Burada bir sürü. Bu bu yok. Bunun profiline bakalım. Daha tanımıyorum. Aa, Spike. Arkadaşlar size bir taktik söyleyeceğim. Ya, isminizi ya Y B C ya da Laskopat yaparsanız, o Laskopat gibi. Arkadaşlar kesin efsanevi çıkıyor. Benim arkadaşımın ana hesabı Y B C diye isimli. Arkadaşlar çocuk var ya, iki efsanevi çıkardı ya o Y B C hes- hesabında. Sonra bana da o taktikten dedi. Yok ya, ben kendi hesa- kendi ismimde durdum.
Arkadaşlar TikTok uygulamasını şey yapıyorsanız beni takip edin. Videolar çekiyorum ben de. Arkadaşımınkini de takip edin. Gösteririm şimdi kulüpten. Arkadaşlar. Vay Barley. Benimle uğraşma bak. Benimle uğraşma. Ölürsün yoksa. Aksesuarımı bastım. Canımı yenilerim. Anam. Hoppa bak. Arkadaşlar hiç sizin başınıza geldi mi? Ee, mesela hep başınıza şey düşüyor, meteor. Benim başıma geldi. Çok kötüydü arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşımla e, konuş konuşmalı yapmamı istiyorsanız bu videoya on like gelmesi lazım. Onun için arkadaşlar on like atarsınız sevinirim. Hadi bakalım. Ben teyze gel bakayım buraya. Aha öleceksin şimdi. Öl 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 öl. Mesajlar geliyor arkadaşlar. Gel bakalım. Hayır. İkinci maçtan da mı ikinci olacağız be? Arkadaşlar ee, size intro nasıl koyulur videosu yapayım mı? Hani benim başımda siz bu videoyu izlediğinizde zaten başında şey olacak, intro. Yani böyle girişti böyle. Kanalımın ismi çıkacak. Öyle video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlara belirtin. Gösteririm ben size. Yaparsınız siz de. Bir uygulama indirttireceğim size. Arkadaşlar şimdi şu hesabı takip edin TikTok'ta. Bir de B S Berat elli dördü takip edin. İkisini de takip edin. Şu iki bin elli takipçi. Bu da yüz yetmiş takipçi. Bu anası ana TikTok hesabı. Bu da ikinci TikTok hesabı. Arkadaşlar benimkini de e, takip edin. Şu Samet Alt Bayhan. Takip ederseniz sevinirim.
Arkadaşlar videoda bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.
Oh yeah.